İl SGK Müdürümüz Mehmet Ali Karbaba. Buyurun efendim.
Evet, değerli kaymakamım, değerli protokol, kıymetli vatandaşlar, yapmış olduğunuz bu şenliğin Rabbim hayırlı uğurlu eylesin. Evet, hemşehriniz olarak bir yıldır ben de Nevşehir'de hizmet ediyorum. Yılmaz Yıldırım Bey benim kardeşimdir. Evet, Mehmet Eren Bey'le de 30 yıllık bir federasyon başkanımız, beraberliğimiz vardır. Böyle bir şenliğin yapılmasına kimin eline emeği geçtiyse hepsine şükranlarımı sunuyorum. Evet, birliğin, beraberliğin en önemli günlerindeyiz. Ayrılığın, nifakın dünyada hüküm gördüğü dönemlerde bu birlik, beraberlik hem millet olarak hem de Nevşehirli olarak gerçekten takdire şayandır. Hepinize bundan dolayı tek tek teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hürmet ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.